Bolu'ya doğru otostopa başlayacağız şimdi. Orhan Gazi'de indik. İznik yolunda. Terminalden bindik. 401'e geldik buraya. Bursa terminalde. Tam otostopa başlayacaktık. Bir tane abimiz çay ikram etti. Çayımızı içip inşallah yola çıkacağız. Evet, otostop gayet başarılı devam ediyor. Üst mahalleden buraya indik. Artık burada otostop çekiyoruz.
400 metre.
400 metre hareket ettik şükür.
Aynen.
Biraz da para kaybettik. Poğaça falan yedik. Yani Ekmek sıcaktı, poğaça da sıcaktı.
Ekmek sıcak. Evet, poğaça soğuk ya.
Poğaça soğuktu. Demek ekmeğin sıcaklığı kalmış.
Evet, ekmek sıcak.
Ondan öyle oldu. Bakalım. Düzce yolundayız. Bolu'ya geçiyoruz. Uğur abim bizi İznik'ten aldı. Uğur abim bizi İznik'ten aldı. Düzce yoluna kadar getirdi. Buradan da bir 45-50 kilometre sonra Bolu'nun içerisinde olacağız. Oradan sonra inşallah hallolacak. Gerisi kolay. Uğur abimden sonra Fındıkçı İbrahim abim aldı beni. Fındıkçı İbrahim abimle 10 kilometre geldik.
Şimdi Bolu Dağı'nın tam dibindeyiz.
Yani harbi Bolu Dağı'nın Bolu Dağı olduğu yerdeyiz.
Tam dibi.
Kaynaklı'dayız. Ne kaynaşlı kaynaşlı. Bir şey bulamazsak bu camide kalmayı düşünüyoruz. Buradan işte. Ama çok süratli gidiyorlar ya. Abi çok çok süratli gidiyorlar ya. Abi video çekiyorum, kimseyle konuşmuyor. Sen de diyorsun kimle konuşuyor.
Yağmur yağacak zannettim, korktuydum.
Ya bir tık hava açtı gibi ama havadan her şey olabilir yani. İşte karşı zaten. Karşı dağlar bizimdir.
Tam değil İstanbul'da.
Abi koy o zaman, sorun yok. Adamın bestard ayakkabısı var ya. Adamın bestard botu var ya. Dünkü 5 yıldızlı otelimiz. Teysin Arar Camii. Dün de şurada otostop çekiyorduk. Şimdi buraya geldik. Şu galericinin orada bak. Fırın var ya. Orada. Bugün de buraya geldik. Yarın da şu köşeye gidersek. <laughs> Video çekiyorum abi. Yarın da şu köşeye gidersek 20-30 güne Bolu'ya varırız. Böyle böyle yavaş yavaş. Kamplı faaliyet. Cami kamplı faaliyet. Zincirimi değiştiriyorsunuz diye. <laughs> Ya şu adamın. Lan oğlum. <laughs> Oğlum ne zincirinden bahsediyor.
Şey yapıyorsun.
Şimdi bak, protesto amaçlı 7 arabaya otostop çekmeyeceğiz. Hiçbir şey yapmayacağız.
Gidiyor.
El mel kaldırmıyoruz.
Tamam bak bu bir.
Bak bir. Hiç el mel kaldırmıyoruz bak.
Yok, hareket yok.
Hiç hareket yok yani.
Bizi polis gözetleme noktası zannediyorlar. Evet öyle zannettiler.
Biri de durdurdu, ne diyor abi? İki kişi yukarı çıkıyorlar. Diyor ki
Önündeki arkadaş.
Yanında da arkadaşı var, diyor ki bak bu 150 verdi diyor. Sen de 150, siz de işte 150'yi bölüşün üçünüz. Abi bu da boş çıktı ya.
Kepti yok.
Ama hadi abi bize bütün markalar gerek. Bize işçi lazım abi. Diyor ki siz de 150'yi bölüşün. Üçünüz de işte sizden de 100 lira alayım sizi çıkarayım diyor bak. Bak bak.
Çakal.
Bak çakala bak bak. Ya çıkarsan ne olur ya. Kaç para teklif ettim abi ben? Söyle.
Sıfır.
Kaç? 20 lira 20.
Ama
20 lira. Evet arkadaşlar. 7 arabaya çekmedik.
Abimiz Yasin abi.
İki defa.
Sen tepeye mi çıkacaksınız?
Aynen abi, yukarıya.
İşte yine aynı şekilde ineceksiniz.
Evet abi yani. Biz Bursa'dan geliyoruz abi.
Yapma ya.
Tabii tabii Bursa'dan.
Ya dün Bursa'daydım.
Öyle mi?
Ya orada.
Abi, Allah Allah, biz de çok çıkıyoruz abi. Tur mu yapıyorsunuz siz?
Ya biz şöyle tur yapmıyoruz da. Mesela İstanbul'dan geliyoruz ya. İstanbul'dan mesela buraya gelenleri biz getiriyoruz, bırakıyoruz, tekrar gelip alıyoruz. Gelenleri gidenleri alıp gidiyoruz.
He.
Transfer yani bizde. Öyle diyeyim. Transfer şirketi.
Çok güzel abi, çok güzel. Çadır için yer açmaya çalışıyoruz. Hiç kapalı düzgün bir alan yok. Güzel bir ağacın altına bir şekilde yer açacağız.
Kamp alanından indik. Şöyle bir yere misafir olduk. Şimdilik çay içiyoruz.